Merhaba arkadaşlar. Bu hafta hangi konuları işlediğimden bahsedeceğim. Birazcık hızlı gittim. Farkındayım. Böyle video çekemedim ara ara. Bayağı bir ÖABT'den konu bitirdim. Size bu hafta en azından hangi konuları bitirdiğim hakkında bahsetmek istiyorum bu videoda. Ve ekstra olaraktan ileriye dönük planlarım neler, onlardan da tekrardan bahsedeyim. Şimdi bu hafta hangi konuları bitirdim? Hemen şurayı bir altı yazalım. Bu hafta <laughs> bayağı bitirdim diyormuşum. Çocuk edebiyatı bitirdim. Sonra yaklaşım var. Yaklaşımlar bir tane normal yaklaşım ve alternatif yaklaşım var. Bunlar farklı iki konu diyeyim, iki ders olarak alınmıştı. Bu iki konuyu bitirmiştim. Ve başka ne yapmıştım? Tabii de hatırlamıyorum neler çalıştım diye. İlk yardımı yapmadım. Programı yaptım. Başka var mı şöyle? Hemen hemen bitirdim yani 14 konu gibi bir sayı bitirmiş olmam gerekiyor. Başka şöyle hemen kontrol edeyim. Yanımda liste var şurada. Oradan kontrol ediyorum. Şöyle 5, 8, 11, 12, 13. Yani 4 konum kalmış. Bir tanesini yazmamışım. Hangisi acaba? Ruh sağlığı falan yaptım. Erken çocuklukta gelişim. Giriş, erken çocukluğa giriş. Evet, doğru. Erken çocukluğa giriş konusu. Bu konuları şu an bu hafta bayağı bitirdim. Aşırı derece ruh sağlığından itibaren bu hafta bayağı konu bitirmişim. Kendim de fark etmemişim. Neden bu hafta bu kadar ÖABT konusu bitirmemin sebebi ne bileyim böyle yetişmeyecek gibi bir korku oluştu aslında. Birazcık da ruh sağlığında gerçekten aşırı derecede bir ezber var. O yüzden birazcık gözüm korktu aslında. Biraz hani ondan da birazcık hızlı ilerlemek istedim. Ve şu an ruh sağlığında evet eksiğim var. Tam böyle ezberim tam oturmadı. Mesela çocuk edebiyatında da eserler var. Onlarda da çok oturmadı. Bunlar zamanla oturacak. Mesela şu an Alfa serisinden soru çözüyorum. Nasıl yapıyorum? Mesela ruh sağlığı konusu bitti mi? Hemen Alfa serisinden ruh sağlığı konusunu hemen çözüyorum. Çocuk edebiyatı da aynı şekilde. Ben sonra bunları bitirdikten sonra Kindergarten kitabı var. Kindergarten kitabından tekrar yapmaya ve pekiştirmeye çalışacağım ki ÖABT'nin ilk bir tur konu tekrarı bitsin.
Bunu bitirdikten sonra geleneksel ölçmeye geçtim. Yurdun interneti çekmediği için maalesef ki geleneksel ölçmede 2 videom mu ne kaldı. En azından geleneksel ölçme araçlarına bir değişken ve korelasyon var Cüneyt Hoca'nın. O videoya kadar gelmem lazım. Hemen hemen 4 videom, 5 videom var. O şekilde oraya gelmem gerekiyor. Eğer ki bitirirsem artık ölçmenin belli bir kısmına kadar soru çözümü yapacağım. Neden belli bir kısmına kadar hala yavaş ilerliyorum ölçmeden? Şöyle ki benim bu dönem ölçme dersi alıyorum. Ölçme dersini aldığımdan dolayı vizelere kadar konuyu bitirmeye çalışıyorum ki vizeden yüksek almaya başlıyorum. İnşallah da öyle olur. Çünkü biraz gözümü korkutuyor ölçme. Eğer ki ölçmenin vizesinden yüksek aldım mı bu sefer artık full seri bir şekilde eğitim bilimlerine giriş yapacağım. Ve bahsederim zaten size. Mesela nasıl bir program, hani çok güzel bir program hazırlamayı düşünüyorum. Şu anki programımdan memnunum. Neden? Çünkü %50'lik kısmı ÖABT ve ÖABT'yi halletmem demem yarısına kadar ilerlemiş olmam demektir. Yani bu şekilde bu hafta bunları işledim. Eğer ki herhangi bir aksaklık olmazsa bu hafta inşallah ÖABT'nin bütün konularını bitirmeye çalışıyorum. Şimdi benim ÖABT konularım arasında ÖYT var, öğretim yöntem teknikleri. Biliyorsunuz ki öğretim yöntem teknikleri eğitim bilimlerinde de var. İkisinin konuları aynı mı? Onu daha kontrol etmedim. Eğer ki öyle bir şey olursa eğitim bilimlerinde aslında ÖYT'yi de halletmiş bulunacağım. Bu sebeple hemen hemen 5 dersim gibi kalacak. Çünkü ölçmeyi hallettim, ÖYT'yi hallettim. Bu yüzden hani daha rahat ilerleyeceğimi düşünüyorum. En azından biliyorsunuz ben 3. sınıfım. En azından bu dönemde eğitim bilimleri ve ölçmeyi güzel bir şekilde halledersem eminim bayağı yol kat edeceğim ve artık seri bir şekilde denemelere başlayacağım. Şu an sadece çözdüğüm soru bankaları. Çünkü daha konuları bilmediğim için deneme çözmemin mantıksız olduğunu düşünüyorum ve özellikle çıkmış soruları konularım bittikten sonra çözmeyi planlıyorum. Bu hafta böyle hani ileriye dönük yapacağım dersler ise bir ilk yardımım kaldı, ÖYT'm kaldı. Erken çocukluk gelişim, erken çocukta gelişim var. 3 var şu an. Bunları bitirdim mi ÖABT'm bitiyor. Hani şükür yani. En azından birinci dönemin sonuna kadar bitirmeyi planlıyorum yani. Böyle arkadaşlar, eğer ki benim gibi ÖABT hazırlanan ya da hazırlanacak olacak arkadaşlarımız ya da yıllar yıllar sonra bu videoya denk gelecek arkadaşlarımız inşallah benim çalışma programımı görüp benim de inşallah güzel bir yerlere vardığım zaman da nasıl çalıştığımı görür inşallah. Hepinize başarılar diliyorum. Merak ettiğiniz konular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.